Gel.
Efendim, Alacalılar köyüne baskın olmuş.
Evet.
Bütün köyü yakmışlar. Ölenler ve yaralananlar varmış.
Yaralılar için derhal sıhhiye yollayın. Eşkıyaların yakalanması için de takip taburu çıkarın peşlerine.
Baş üstüne efendim.
Müsaadenizle Paşa Hazretleri.
Ha, kızan kaymakam. Bak sana çok güzel tereyağı da yumurta yaptım. Ye bakın, iyi gelir hadi.
Sana karşı çok mahcubum Cabbar Efendi. İnşallah başını ağrıtmadım dün gece.
<laughs> Yok be kızan kaymakam. Ne baş ağrıtması.
Kim bilir neler anlattım dün gece size Cabbar Efendi.
Hadi boş ver bunları, takma kafaya. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Hadi, hadi.
Sağ ol Cabbar amca.
Hatice! Meyrem! Hatice!
Buradayım Hasan.
Niçin beni yalnız bırakaysın Hatice'm? Hiç benimle ilgilenmeysin. Sanayım bile her tarafımda bir şeyler çıktı.
Çıktı ya Hasan, arılar hücum etti ya.
Aa, bileyim arılar soktu beni. Hep o Ramiz Aga'nın yüzünden.
Hasan yeter ama.
Senle de konuşmayın Meyrem.
O güzel sesini harcama, Meyrem abla gelemez.
Gelemez mi? Ne yaptınız kız kardeşime?
Sen ne konuşuyorsun be? Ben ne yapabilirim senin kız kardeşine? Evde değil.
Evde değil mi? Nerede?
Bilmeyim nerede. Sabah kalktım çıkmış idi.
Evin her tarafına, bütün odalarına, hepsine, hepsine, hepsine bakacak idin.
Doğru söylüyorsun Hasan. Evimiz o kadar büyük ki saray gibi. O kadar çok odası var ki yetişeme insan baksın hepsine. Yok deyim. Evde değil deyim. Bir hangi işi çıkmış olabilir deyim. Sen şimdi söyle bana ne istiyorsun? Söyle de yapan.
Sülemeyim.
Sen bilirsin.
Aa!
Mikail, acele gideceksin. Anladın mı?
Tamam.
Hadi. Dikkat et, kimseye görünme.
Aa, Ramiz amca A de.
A, A, A de, A, A bey, A, A.
Ramiz amca, dilini çıkar. A de Ramiz amca, A.
Tebüle yapacaksın Ramiz amca. A.
Çocuğum çek dilini içeri. İstersen koparalım şimdi onu. Pis. Çıkarmış dilini tete bile.
Çıkar Ramiz amca dilini. A, A. Daha büyük. He? Evet.
Vah, vah, vah. Ramiz amca yolcu.
Sus. Ne diyorsun be? Şoma kızlı.
He Ramiz amca.
Ne oluyor?
Ne değilsin?
Ne oluyor Fatma deyim.
Ben bilmem ne oluyor Ramiz Efendi. Ben dilim hekim, odur hekim, o bilir, ona sor. Sen sus. Aa, ne çıkar dilini? Aa.
Aha.
Yok ya. Ölecek miyim? Ölecek miyim?
Öyle güzügü.
Sus, sus deyim, sus.
Kızmayın Namık'a. Çocuk doğru söyle. Benim büyük büyük ortanca dedem Şaban Aga da kızamıktan ölmüş imiş.
Allah'ım ya Rabbim, sen nereden çıkarırsın bunu? Yok böyle bir şey. Ramiz Efendi sen unuttun mu senin büyük Şaban ortanca Şaban dede nasıl ölmüş idi? Onun peşin tuttu boğmaca, sonra su çiçeği, arkasından oldu kaba kulak. En sonunda kızamık tuttu da öldü, hatırlamay mısın? He, Ramiz Efendi bak ben sana ne diyeyim. Bir gün hepimiz öleceğiz. Değil mi? Kimimiz kızamıktan, kimimiz bilmem neyden. Sen tübede, tübede.
Neyse, neyse Ramiz amca dur. Ateşine bakalım. Of. Ateşi çok yüksek Fatma yenge.
Anladım Mustafa. Ben öleyim.
Tübede.
Te anladı ki öyle.
Namık.
Namık, bak geli beş kardeş.
Ateşini düşürmemiz lazım. Yoksa...
Ne yoksa ne, yoksa ne yoksa?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ne diyorsun be? Ne yapıyorsun Ramiz amca?
Abi bana eyvallah. Ben gideceğim, siz kalın sağlıcakla.
De ışıkta göründü. Beni çağırıyor. Ne kadar parlak ışık imiş bu.
Ramiz amca.
Efendim.
Perdeyi pencereye açtım. Onun ışığı gözünü alıyor.
Mustafa, bu ışık başka ışık. Beni çağırıyor. Gelin ışık. Sana geliyorum.
Tövbe de.
Beni çağırıyor.
Fatma yenge, pencere açık kalsın. O da havalanmalı. Ben hemen geliyorum.
Ramiz'im meşhule gideyim. Sen nereye gidersin?
İmamı gitti çağırsın Fatma teyze.
Ya sus! Artık konuşamaz.
Hey, öyle nasıl kızım. Tövbe Ramiz Efendi.
Tüba.
Tövbe. Bugün hepimiz öleceğiz. Tövbe.
Ramiz Efendi!
Oh, Cabbar Efendi.
Ha?
Buyur.
Mustafa çocuğum, Ramiz Efendi evde mi dedin?
Yukarıda yatıyor.
İyi.
Cabbar Efendi. Sen çocukken kızamık geçirdin mi?
Şimdi nereden aklına takıldı diye böyle bir soru sorarsın bana.
Lazımdır, sen söyle Cabbar Efendi.
Geçirdim hem de çok ağır. Hatta rahmetli anacığım başımda böyle kınalı cabbarım, kınalı cabbarım diye başımı okşayarak severdi. Hiç unutmam. Bir gün...
Anlaşıldı, anlaşıldı Cabbar Efendi. Ramiz amca yukarıda.
İyi, hadi eyvallah. Ramiz Efendi.
Dilaver Bey. Dilaver Bey, ben... Ne olur anlayın beni. Ben bir anayım. Çocuklarım...
Anladım. Anlıyorum. Haklısınız. Siz de affedin beni.
Nerede kaldı bu çocuk?
Cabbar Efendi.
Efendim Ramiz.
Ha, iyi oluyor. Fatma serinleyim üfle.
Ben okey.
Su. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Ah. Ah. Demin bir şey söyledin bana. Niçin vazgeçtin?
<laughs> Sen peşin bir iyileş, sonra konuşuruz.
Ne var idi söyleyesin Cabbar Efendi?
Bu Dilaver'in meselesi. Sonra konuşuruz.
Ah.
Oy. Oy.
Mustafa, ne yapaysın o buzla? Ne yapaysın suladım?
Ağır yaralı olanları Manastır Askeri Hastanesi'ne sevk edelim. Cenazeler için de mezar kazılsın.
Başüstüne komutanım.
Şu soysuzların peşine düşelim artık.
Sizce bunu kim yapmış olabilir komutanım?
Buraya tayin olunca öğrendim ki bazı çete reisleri ve adamları Hristiyan vali yardımcısının girişimleriyle serbest bırakılmış. Bu nasıl iştir Mehmet? Bu girişimlerden sonra baskınlar ve cinayetler arttı. Baskınları bu çetelerden birinin yaptığı aşikar. Ama hangisi? Todor çetesi mi? İvanoviç ve adamları mı? Yoksa Dimitri ve çetesi mi?
En yakındakinin ininden başlayalım komutanım.
Dikkatli olun.
Başüstüne komutanım.
Peşinizden takip taburu gönderdiler. Kristof kaçmanızı söyledi.
Öyleyse dağlara doğru çekilelim Dimitri.
Ne dedin sen Yorgi?
Yorgi doğru söyledi Dimitri. En güzeli dağa çakılalım. Peşimizden asker göndermişler, görmüyor musun?
Hiçbir yere kaçmayız. Tam tersine vadiye döneyiz.
Hepimizi öldürmek mi isteysin be?
Oradan vadi avucun içinde. Kim gelirse aşağıdan gireceğiz. Pusuya atacağız teker teker hepsini tepeleyeceğiz.
Kalabalık geliyorlar.
Baş edemeyiz o adamla Dimitri. Baş edemeyiz.
En güzeli dağa çakılalım. Kaçalım.
Hiçbir yere kaçmayız. İtiraz olan var mı?
İnşallah bu ateşini düşürür Ramiz amca.
Mustafa'm ya düşmez ise?
Aa, ne biçim konuşuyorsun Cabbar Efendi? Düşecek inşallah, inşallah.
Düşecek tabii. Niçin düşmesin Fatma Hanım? Doğru söylüyorsun. Düşecek, düşecek.
Düşmez, düşmez. Siz beni bırakın. Zarife'mi iyi bir hekime götürürdüm.
Olmaz Ramiz amca. Seni bu halde bırakamam.
Bırakın dedim. Zarife hekime götürüldü.
Sen yorma kendini hadi. Ay.
Baba, ben götürürüm Zarife'yi hekime, sen merak etme.
Ne bak ne dey, vayde, haydi ne dey, ben götürürüm dedi. Tamam haydi.
Fatma, baba Vayda, olmaz, kız başlarına gitmesin. Tehlikelidir. Lazımdır herhangi bir erkek gitsin yanlarında.
Yanlarında bir erkek lazımdır bulunsun. Yolcu Ramiz amca gider ayak doğru Süley.
Bana bak ıspanak, patlatırım senin öbür gözünü de.
Vahide.
Duymuyor musun ne Süley?
Ispanak doğru söyle. Vahide titreyemez. Donayım şimdiden donayım.
Tamam tamam. Hasan Paşa, Paşa Hasan enişteniz götürür. İyi mi?
Hasan olmaz Fatma yenge. Onu arı soktu.
Allah'ım bu nasıl bir arıymış bu bile. Maşallah bu arıya bir soktu hiç kıpırdayamay adam yerinden.
Tek bir arı değil Fatma yenge. Bir kovan dolusu arı sokmuş.
Ne?
O vakit haklı.
Öyleyse bir ben kaldım erkek. Zarife hazırlan. Manastıra gideyiz.
Nereysin be? Mor ıspanak.
Yeter! Kesin gevezeliği. Konuşacaksanız dışarıda konuşun. Namık da size geliyor, bu konu kapanmıştır.
Sen kim oluyorsun ki bana emir veresin? Sen beni karın olacak Nevreste'yle karıştırıyorsun galiba.
Aa, Mustafa çocuğum Nevreste'yle mi evleniyorsun?
Ya, evet Cabbar Efendi. Nevreste ile evleniyorum.
Ne çocuğum sen bana dememiş miydin ben istemeyim evlenem Nevreste'yle?
Vazgeçtim Fatma yenge. Nevreste ile evlenmek istiyorum. Şimdi rahatladınız mı? İşi olmayan odayı boşaltsın.
Ne bağırıyorsun be?
Zaten Ramiz amcanın durumu kötü.
Neredeydin Meyrem abla? Merak ettim.
Dilaver'e gittim. Lazım bir şey Süleyman'a.
Ne söyledin?
Söyledim ki evlenemeyeceğiz.
Ufunet bastı içeride, burada yatacağım. Neredesin Meyrem? He? Niçin aglaysın?
Niçin aglataysın kız kardeşimi, Ramiz'in kızı?
Şimdi de Ramiz'in kızı olduk öyle mi?
Öyle.
Öyle olsun o vakit. Bıyıklı kedi.
Meryem duydun mu bak, bana bıyıklı kedi dey.
Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Haydi. <clears throat> Dikkatle gidin.
Tamam ana merak etme. Da keşke bu ıspanak bizimle gelmeseydi.
Ne yapam, ne yapam? Haydi.
Haydi Namık. Gürelim. Ne kadar kuvvetlisin haydi.
Zarife, bu yolculuğu unutamayacağız. Ne sen ne de ben.
Ne debe gene bu?
Gel. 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 Gel kızım gel. <clears throat> Zarife. Al bunu. Al. Al bunu. Al bunu. Gördün mü? Bu ne? Bu ne? Gördün mü? Bu ıspanak. İspanak yok bile anlatamam. Bu pelvan.
Anladım.
Ne vakit yanına gelecek? Ha? Senin yanına gelecek. O vakit bu iğneyi batır etine buduna. Anladın mı?
Anladım.
Bak, tüfek. Vaide'nin tüfeği. O Vaide'nin tüfeği. Bu senin tüfeğin. Batır etine buduna. Anladın mı?
Ha, çok iyi düşünmüşüm.
<laughs> Ben mi?
Haydi, haydi Zarife, haydi ana.
Haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi, haydi. Haydi. Bat.
Sen şu halime bak, hala bana babasını savunay.
Yeter Hasan. Bıktım Hasan. Çok konuşursun. Hiç susmaysın vır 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 Hasan.
Ben mi çok konuşayım Hatice'm? Sen kocana geveze değilsin, öyle mi?
Kimse melake değil maalesef.
Öyle maalesef. Evet belki çok konuşayım, belki biraz gevezeyim ama hiç olmazsa senin agır kanlı değilim.
Efendim? Bir hangi fena şey mi söyledin?
Agır kanlısın dedim. Şuradan şuraya yürümen süre bir saat.
Acele işe şeytan karışır. İki düşün bir yap Hasan. Ay deyim sana.
Ben de sana ait deyim. Bir çorba kaynatma süre 2 saat.
Hasan sabrımı taşırırsın.
Evden dışarı çıkma süre da 4 saat.
Hasan!
Zarife, çok mesudum. Zarife, beraber tatile gideyiz.
Ben birden gelim.
Ne olmuş? Düşmüş mü ateşi? Düşmüş mü? Ne olmuş? Ben daha biraz kar getireyim mi?
Ha ben üşüyüm. Ben donayım Fatma.
Getir Fatma yenge, biraz daha kar getir.
Getireyim. Ramiz Efendi, ben şimdi gidim, tebirden gelim. Merak etme, düşmüş ateşin değil mi Namık? Te düşmüş. Tedbir isteyin Namık, değil mi Namık?
Öyle Ramiz amca, öyle.
Ben gidim, tebirden gelim, setme de.
Ama ben şimdi de yanayım ha.
Ay, of, of, of.
Alex.
Geliyorlar. Gelin gelin Osmanlılar. Eceliniz burada bekleyin. Hepiniz yerlerinize.
Bileydim bile olduğunu evlenir miydim seninle?
Esas ben evlenmezdim seninle bilseydim ki böyle olacak.
Anan için kavga edeyler.
Tabii büyükler bazen bile kavga ederler. Hiç sebepsiz. Ama siz bakmayın, onlar birbirlerini çok çok severler.
Meyrem abla delirttirecek beni, ben gideyim.
İsteyin benden beter olsun Ramiz Efendi.
Bak hala babamı sügey. Ey değildir beddua edesin Hasan.
Abi!
Ne var?
Ben anama gideceğim. İsteyim kafamı rahat ettirem.
Git, ben bakarım abime. Hem selam söyle anana babana.
Haydi. Haydi.
Ne var dedim Zeynep? Şimdi geleceğim hem göstereceğim sana ne var.
Ana.
Ay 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 ay. Kızçeler de buradaymış. Ama bu güzel kuzucuklar niçin böyle ağlıyor? Hı?
Babiş nerede? Anam nerede? Ablam nerede?
Ah, ah kıyamam size, kıyamam size. Ağlamayın, hepsi buradalardır. Yalnız biraz işleri çıkmıştır. Onun için yoklar. Beni yolladılar sizin yanınıza. Birlikte oynayalım diye.
Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Biliyor musunuz? Benim hiç çocuğum olmadı. Kısmet işte. Çocuğum yok ama bütün çocuk oyunlarını bilirim. İster misiniz birlikte oynayalım? Öğreteyim size de. Hı?
Hı hı.
Hı.
Bekle. Bekle.
Ateş!